Çok küçük yaşlardan itibaren şöyle bir terbiye edindim. Annem ve babam sayesinde. Yani insanın kendisinden bahsetmesi şık değil, doğru değil. Ama bu benimle ilgili de değil. İnsanın kurum olarak da kendisinden bahsetmesi de doğru değil. Ben oldum olası, bana da hükümet çevrelerinden, oradan buradan, troll ordularından çok kereler böyle kampanyalar, linç kampanyaları falan yapılmıştır. Yani Türkiye'de en çok dayak yiyen gazetecilerden birisi benimdir. Çünkü iki taraftan birine böyle sırtını dayamadığın zaman, işte doğruya doğru, yanlış yanlış dediğin zaman çok dayak yersin ama önemli değil. Türkiye'de en iyi dayak yiyen adamlardan birisi benimdir. Fakat burada mecburum çünkü binlerce insan mesaj attı ve bana da güvenenler sorular soruyorlar. Şimdi bakın olay şöyle, ben olayı özetleyeyim. Sabah Şefik arkadaşım sordu, Şefik Erkan, ona da böyle anlattım. Dümdüz anlatacağım. Önceki akşam ben haber için çalışırken bir baktım Rasim Ozan Kütahyalı ile röportaj yapılmış. İlgimi çekti, ne demiş ne demiş diye izledim. Halk TV'nin YouTube'unda, bizim kanalımızda değil, YouTube'unda bir defalık bir röportaj yapılmış. Söyledikleri de son zamanlarda işte bu açılımla ilgili iddialı söylemleri var, çağrıları var filan, haber değeri taşıyan bölümlerde genç bir meslektaşımız bence dün Ertuğrul Özkök'ün söylediği, bugün de yazdığı gibi 10 Haber'de o genç meslektaşımız da işini düzgün yapmış. Yargılamadan, yadırgamadan olduğu gibi sormuş. Ben bunu görünce Allah Allah dedim, Rasim Ozan Kütahyalı ile YouTube için bir yayın yapılmış. Bengü'yü aradım. Bengü Babaeker Şapı. Bizim Com.tr'nin başındaki meslektaşımız. Onun haberi yoktu. Çünkü çok daha tazeydi. Bilmiyorum dedi. O da bir baktı. Biz ikimiz de birbirimizi biraz şaşırdık doğrusu. Ondan sonra ben tabii dediğim gibi içeriye de baktım. Ertesi günde yayında burada baktım. O sırada böyle 1000 kişi falan izlemişti YouTube'da. Sonra fakat şunlar oldu. Bizim arkadaşlarımız tweetler attılar. Halk TV'deki arkadaşlarımız. Benim çok sevdiğim, sıklıkla programda da ağırladığım, cezaevlerine düştükleri zaman daima sahip çıktığım demokratik haklarına, söz söyleme hürriyetlerine ve böyle onu da çok ölçüsüz buldum. Abartılı, vallahi çok şaşırdım doğrusu. Bütün yaşananlar bana biraz absürt geldi, tuhaf baştan itibaren hepsi. Fakat bu tepkiyi abartılı ve orantısız buldum. Öyle ya. Şimdi kanalın yönetim kurulu başkanı, bak şunu söyleyeyim size, Cafer Mahiroğlu ile en az görüşen bu kanalda benimdir. Bak iddia ediyorum. En az. Çünkü ben aramam. O beni aradığı zaman konuşurum, tamam mı? Fakat Şule olsun, Barışlar olsun, Murat olsun, istedikleri zaman da Cafer Mahiroğlu ile konuşuyor. Hele Şule. Ya dolayısıyla bu meselede bir hata görüyorlarsa olabilir. Bence bir bardak suda fırtına kopartılıyor.
Ha, patron da yanlış yaptı, onu söyleyeyim. Beni arayıp sorsa ben de söylerim. Dün akşam televizyona çıkıp Ece Üner'in programında vatandaşın 20 dakikasını almış oldu. Bence o da. Bakın ben sadece 3 dakika bıraktım kendime. 3 saatlik programım var. Patron da yani oraya çıkıp böyle onu anlatmaya falan, o da yanlış. Yani neresinden tutsanız elinize kalıyor. Ama üzüldüğüm şey şu. Halk TV çok kıymetli bir marka. Biraz önce Bedri Baykam'ın yazdığı, dün Ertuğrul Özkök'ün söyleyip bugün de yazdığı, pek çoklarınızı bana mesaj olarak gönderdiniz. Halk TV önemli. Türkiye'nin bugünkü durumunda, bugünkü konjonktüründe demokrasiyi savunan, özgürlükleri savunan bu arkadaşlarımız buralarda parladı hepsi. Kayda geçsin bu. Buralarda parladılar. Ya ama şimdi mesela şöyle ifade gördüm Murat Ağırel'de. Hoşuma gitmedi doğrusu. Haftada bir yayın yaptım Halk TV diye. Hayır, sen Halk TV ile özdeşleşmiştin. Ama profesyonel hayatta şunu gördüm ben. 13 yıl akşamda çalışmış bir insanım. Yayın yönetmenliği yaptım. 10 yıl Fox'ta çalıştım. Bu işler olabilir, ayrılırsınız ama böyle düzgün düzgün ayrılırsınız. Kavga, dövüş falan olmadan. Şunu söylemek istiyorum. Kayda geçsin ekibi çok yıprattı kanalı dün. Ona üzüldüm. Patron da bence yanlış kriz yönetimi yaptı dün oraya çıkarak. O da hatalı. Ama sonuç itibariyle şunu söylemek isterim. Olabilir. Önemli olan kurumdur. Bu kurumun demokrasiye katkılarının devam etmesi en tabii beklentimdir, en büyük dileğimdir. Ben olayım olmayayım. Ama Halk TV geçmişte benim için Cumhuriyeti savunan insanların bahçesi yok, bahçesi. Hortum aldılar bu insanlar. Bahçesi olmayan insanların hortum aldığı bir kanal burası. Yani dolayısıyla herkesin, işte Kayda Geçsin ekibinin, bütün ekip arkadaşlarımızın, şimdi sosyal medyada linç kampanyasını yürüten klavye delikanlılarının, patronumuzun, herkesin önce Türkiye'nin önceliklerini düşünmesi, özgürlüğünü düşünmesi, bu kanalın aslında ne anlama geldiğini herkesin düşünmesi lazım. En büyük şaşkınlığım ve üzüntüm bu kanalı en çok benim düşünüyor olmamdır. Bunun beni ne kadar sarstığını ve şaşırttığını ifade edemem.